Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüzüncü Stick War Legacy videomuz ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar birlikte üç yüzüncü Stick War Legacy videomuzu çekiyoruz. Ee, uzun zamanlar boyu ben zaten Stick War Legacy çektim, çektim, çektim ve üç yüz tane Stick War Legacy videomuz gerçekten şaka maka oldu arkadaşlar. Ee, zaten Stick War Legacy bu kanal arkadaşlar yapı taşlarından, ana taşlarından biri arkadaşlar. Gerçekten hatta ana taşta, ana taşı yani yapı taşı. Ee, Stick War Legacy bu kanalın yani en ana oyunu yani. Ee, zaten biliyorsunuz Stick War Legacy'yi ben bitirsem yani o bir daha çekmeyeceğim desem gerçekten büyük bir hüzün yaşanır. Ama e, devam ediyoruz zaten, görevler var, şeyler var, o var, bu var, challenge'lar var. Daha mod menüyle yapacağım challenge'lar falan da var aklımda. Daha onları bir ara yapacağım, daha hemen yapmam. Ee, daha ondan zamanı var. Ee, arkadaşlar eğer video izledikten sonra like atmayı, eğer beğenirseniz like atmayı, kanalımda eğer seversiniz abone olmayı unutmayın. Bundan önce D T O'nun arkadaşlar altıncı videosunu attım ama harbiden birazcık e, stresli bir video oldu benim için. Ee, yarın son videosu gelebilir ekstra olarak, çünkü son arabayı beğendim, o yüzden son oyunu, son şeyi videosu gelebilir. Ee, arkadaşlar bugün turnuva oynayacağız arkadaşlar ve e, arkadaşım Egemen vardı zaten, bundan önceki videoda söyledim. Arkadaşım Egemen'le video gelebilir arkadaşlar birkaç hafta sonra muhtemelen video gelecek. Onlar bize gelecek, biz onları çağıracağız, İnşallah gelirler ve onlarla beraber bizim evde video çekeceğiz arkadaşlar. Ne çekeceğiz bilmiyorum. Ee, neyse çok uzatmadan konuyu arkadaşlar, normal zorlukla oynayacağım çünkü hani normal zorlukta eğlenelim yani. Madenci avatar alalım. Evet, uzun zamandır da e, şey yapmıyordum. altmış saniyede bir altın ödüllendir anında inşa. Altmış, uzun zamandır da e, turnuva oynamıyordum arkadaşlar. Bu benim için iyi oldu. Hileli yükledim bu arada. E, her şeyimizi yükseltelim arkadaşlar. Çünkü hileli olduğu için yani Max Giant falan o iyi. Evet, deli gibi basıyorum abi her yere. Tek yaptığım şey bu. Tamam, çok güzel. Max Magic. Şimdi ne yaparız? Bir sürü şeye basacağım abi. E, kafanı çek. Tamam dur, basıyorum, tamam bastım bastım, sıkıntı yok. Aynen abi, bir sürü şey yapıyorum. Allah belanı versin senin gibi başarımın ya. Tamam anladık, güzel şeyler yaptık, anladık, tamam kanka. Kafana tüküreyim. Neyse arkadaşlar, Kayrider, Grifon, Stonegate. Eğlence. Amacımız eğlenmek bu videoda. Her şeye basıyoruz, basıyoruz arkadaşlar. Saldırın oğlum. Saldırın oğlum, herkesin içinden geçin. Herkesin içinden geçin. Allah, ordu saldım adamların üstüne. Efsane yalnız, harbiden efsane abi. Bu finalde gelse daha iyi olurdu ama neyse. Kayrider'la zombi çağırıyor abi, öyle bir saldırı yaptık ki. Arkadaşlar bu videodaki amacımız eğlenmek. üç yüzüncü Stick War Legacy videomuzu kutluyoruz. Yoho. Kafalarını kafalarına bırak. Bir tane deprem. Ben vurmak istememiştim neyse. Bir tane deprem. E, bam. Çok iyi.
Saldırın oğlum. Herkese saldırın. Acımayın hiç kimseye arkadaşlar. Evet. Heykelin içine geçtik zaten. Çok güzel. İlk video, iki turnuva maçımızı böyle şekilde aldık. bir dakika dokuz saniye sürmüş. İyi. Ee, Z iki dakikada çok mu? Abi hep de iyi şeyler e, başta geliyor. Bundan sonra gelse daha iyi aslında. Neyse. Önemli değil. Ee, biz şunları hemen bir full yapalım. Biraz kısa video olmaz gerçi. Daha bir yapacağım şeyler var. O altmış saniye bir altına başladığı için yapacağım şeyi yapamadım arkadaşlar. Onu nerede yaparım bilmiyorum. Burada yapayım. Burada hadi biraz yapayım. Bir sürü şundan basmak istiyorum arkadaşlar. Amacım şu. Bayağı da madenci. Tamam abi. Ee, Grifon'un devleri salalım adamların üstüne. Adam gelecek birazdan devre, ben biliyorum. Arkadaşlar deli gibi maden bastık. Deli gibi abi, deli gibi. Geri kalan da madenci yapalım. Çok güzel. Max Population diyor abi, efsanesin. Arkadaşlar deli gibi altın madeni bastım. Her yere altın madeni abi. Yani bununla ne kadar çok para gelir artık siz düşünün. Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben şeyde Stick War Legacy'de ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Sürekli her yere maden bastım. Çok iyiymiş yalnız abi bu görüntüyü. Harbiden yani ilk kez yapıyorum, ilk kez görüyorum abi görüntü abi çok güzel değil mi ya? Efsane abi, çok iyi. Kaç tane madenci çalışıyor yalnız, efsane. Burayı mı kapak yapsam, nereye kapak yapsam bilmiyorum. Neyse bakacağız, bir yere kapak yapacağız artık. Abi efsane olmadı mı yalnız ya? Çalışmayın yok zaten abi. Allah çok iyi yalnız ya. Şöyle bir tane basalım. Abi ekonomi e, çok mükemmel oluyor ki böyle. Yenilemez ki bu ekonomi. Of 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 otuz ikilik otuz ikilik geliyorlar bir de. Altın bu, e, çuval bonus var ya. E, şunlara bir büyü basalım. Madenci avatarını seçtiğimiz için çantayı full yaptıkları ekstra altın da geliyor. Abi dalın. Hatta dur biraz da eğleneceğim. Biraz da altın sperton ordusu yapayım. Ya çekil de. Lan kafanı çek. Kafasını çekmedi ki abi. Göremiyorum ki ben ne yaptığımı. Ya şu başarımla gitsin. Anladım. Tamam kanka anladım. Arkadaşlar efsane bir şeye oyunu kastıracağım. Oyunu kastıracağım abi. Vallahi fena da oyunu kastıracağım bu şekilde.
Arkadaşlar efsane bir şey yaptık abi, bu ne? Efsane oldu vallahi, efsane oldu. Ya sen anca onu atmayabilirsin zaten. Al, bende de var o. Bende de var. Bende daha da iyileri var hatta. Bak bilerek meleklerimi o hedef alıyor okçuları ya. Çakallar. Arkadaşlar bu arada dikkatinizi çekerim abi. Nasıl ben denk getirdiysem yüz tane adamımız var. Tam yüz tane abi. Nasıl denk getirdim ben onu? Onu ben var ya istemeden yaptım. Hiç oraya bakmadım bile. Vallahi çok iyi değil mi? Al adamın içinden geçme kes. Adamlar öldü. Allah rahmet eylesin vallahi. Zeyn'i severdik. İyi bir rakipti. Victory. Evet güzel. Şimdi e, win oynayacağız. Win. Takım aa burada daha da böyle maden bastığımızı düşünsek. Aha neyse dur bakayım. Burada da farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Ya da farklı bir şey yapmaya çalışacağım. Burada mesela ne yapayım? Altın okçu ordusu yapabilirim mesela. Dur bakayım ne yapacağım ben vallahi bilemedim. Ee, da, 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 hemen karar ver, hemen karar ver, hemen karar ver. Aa, Kyrider da basabiliriz. Kyrider ordusu da yapabiliriz. Ee, aa, Altın Spartan ordusu yapabiliriz. Altın okçu ordusu yapacağım abi. Tabi bundan önce birazcık bizim ee, satın almamız lazım bir şey o, o altın okçuların. Biraz biraz alalım. Ya bak adamı öldürüyorsun. Bak adilik yapma oğlum. Adilik yapma. Adilik terbiyesizliktir. Ne kadar güzel anlattım değil mi? Bak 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 bak. E ben o madencileri yeniden bastım ki sen neyin kafasısın oğlum? Aynen abi. Aa ok, okçu ok, dur dur dur. Ya aptal gibi ne yaptım? Basmaya devam etmedim dur. Deli gibi okçu basıyorum arkadaşlar. Evet heykel koruma büyüsü de arada basmış olabilirim. Önemli değil o. Abi deli gibi bas, deli gibi deli gibi deli gibi deli gibi. Bilerek bastım bunu bu seferkini. Abi yalnız bunu ee, yabancılar yapıyor. Böyle Türk değil de yabancı YouTuber'lar yapıyor hileli yüklü. Onlar mod falan da indiriyor. Onlar kendim yapıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Onların e, e, Türk halini biz yapıyoruz valla. E, evet. Böyle deli gibi biz yapıyoruz abi. Efsane yalnız ya. Öldü. Öldü yani hani. Şey diyor, st- strateji oyunları bana zor geliyor. Ben yarış oyunu oynayacağım diyor. Ya yürü git yarış oyununu oynasan. Oo Zek sen ve düşman arkasından bir kaya yığını duruyor. Abi şimdi bak burada eğlenmezsek olmaz. Dur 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 dur. Zek'i de hiç sevmem ha. Tam bir adi köpeğin kendisi kendisi.
Bak şimdi bak bak yapacağım şeye bakın arkadaşlar, ama benim altın madenim azdı bayağı. Neyse dur bakayım. Bayağı madenci şey yapacağım arkadaşlar ama birazcık tabii e, maden lazım. Yeter bu kadar ya. Sadece şu üç tane şeye basacağım. Madenci çağırma butonuna, madencilerin büyüsüne ve maden büyüsüne abi. Aynen böyle. Efsane değil mi yalnız abi? Çok güzel bir görüntüymüş. Ben bunun bu kadar güzel olacağını düşünmüyorum, düşünmemiştim açıkçası söylemek gerekirse. Oo, bunlar kırmış bile. Dur. Bir elit birliğimizi çağıralım. Bir elit birlikler gelsin ha. Bunlar bizim bir ilk savunmamızı yapsın. Ki bunlar bizi dövecek biraz. Abi efsane. Tamam yeter bu kadar herhalde maden ya. Ne oldu, elit birliği çağırdım kaçtınız tabii çakallar. Ya bu kadar da korkak olmayın oğlum ya. Alt tarafı dayak yiyeceksiniz, bu kadar basit. Herkes çalışıyor değil mi? Okey abi. Çok güzel abi, çok güzel bir görüntü. Al bastım bunu. Abi para bitmez ki. on bin altın iki dakikada biriktirdik. Bak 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 bak. Abi korkulur. Vallahi bizden korkulur. Allah. Aa, barikata direkt yırttı. Tabii dur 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 dur. Dur abi dur dur. Daha eğleneceğim ben bunlarla. Daha bunlarla eğleneceğim. Dur sen dur dur. Şimdi ne yapılabilir? Elit birlik ordusu yapılabilir. Ama çok kasar o zaman oyun. Birazcık daha insaflı şeyler yapabiliriz. İki tane son hatta üç tane basacağım. Şöyle biraz şunlardan basalım. Aa, bunlar direkt e, tabii gidiyor. Ne yapacağız? E, yapacak bir şey yok. Bir Kyrider basalım. Ve sonra dalalım çünkü oyun çok fena kasmaya başladı abi. Aynen öyle. Hı, baba baba Sperton'a bak hala uğraşıyor. Oğlum neyin kafasındasın ya?
Arkadaşlar efsane değil mi yalnız abi? Bu hile de bayağı hileyi bilerek yükledim ki eğlenceli şeyler yapabilirim diye. Hile yüklemesen de yapardın da abi rahat kullanamazdım. Hile de rahatça kullanalım işte de. Abi adamın içinden geçen hatta ben salıyorum abi elemanları. Çok güzel. Biraz Stone Giant'lar da vursun. Hop bam. Efsane ya. Adamlar karşılık veremiyor ki abi. İki tane Stone Giant üstüne geliyor. Hatta üç pardon abi. Üç tane Stone Giant üstüne üstüne geliyor. Arkadan Kyrie Rider destek veriyor derken adamlar bitti zaten. Yeee, üç dakika yirmi bir saniyede almışız. Neyse arkadaşlar bu videomuzda artık sonuna gelelim. Güzel videoydu arkadaşlar. Güzel e, üç yüzüncü E, video özel güzel bir videoydu arkadaşlar. E, tatlı güzel videoda eğlendik. E, şey yaptık. E, buraya geçebiliriz. Ve e, bir tane şuradan da taç kazandık. Sizler videoyu beğendiyseniz arkadaşlar e, buradan e, çıkabiliyor muyum peki? E, aynen çıktım. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanalda eğer abone olmayı unutmayın. Nasıl buldunuz videoyu onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Artık buradan sonra bundan sonra üç yüz birinci, üç yüz ikinci, üç yüzden sonraki sonrası videolarda gelecek arkadaşlar. Artık öyle olacak. Devam edeceğiz hala oyunumuza. Ee, bay bay arkadaşlar.